Aa, kolyesi falan da var lan. <laughs> Böyle bir şey alınıyor muydu?
Abi kendine gel abi, bırak. Yani
Sen kendine neler yaptın böyle ya? Aa, bu da kendini gelinlikle sarmış.
abi bu şehirde bir şey var abi.
Evet canlar, hoş geldiniz. Bugün Co-op'ta Bannerlord Online'da yeni bölümdeyiz. Biraz güncellendiğini duyduk. Artık seri gibi mi olur? Çünkü kayıtlı dosyamız duruyormuş. Paramız, her şeyimiz, emeğimiz duruyormuş.
Merhabalar, ben de köyden indim şehre.
Hoş geldin kardeşim. Önce Eren Yan'a çiftliğimizi öğreteceğiz. Daha doğrusu çiftçiliği öğreteceğiz.
Abi,
Ve burada nasıl çalışılır, nasıl para kazanılır, Calradia'da nasıl hayatta kalınır onu göstereceğiz ve sıfırdan işte gördüğünüz gibi evden çıkmış halimizle şövalye mi diyelim, şanlı intihar çerisine dönüşme mi diyelim, bir şeye dönüşeceğiz.
savaşçı oluruz biz ya. Ya da ikimiz bir devlet de kurarız belki.
İnşallah o kadar iyi. <laughs> Oha, daha birbirimize kapışamıyoruz Mutlu, dur bekle. Evet, önce bu abimizden gidiyoruz. Tabi önceki bölümü izleyenler biliyor, bilmeyenler için de tekrardan göstereyim.
Evet.
Buradan görevimizi alıyoruz. Mahsulleri topladık ya. Onun parası. Ben diyorum niye bana durup dururken para veriyor. Evet, 100 dinar kazandık. Şimdi tekrardan görevimizi alalım bu abiden. Para teklifi bize tamam diyoruz. Bu arada yapamadıklarımı da sizden öğrendim. Mesela su toplamak için nehre gitmemiz gerekiyormuş. Ben içinde su var da onu dökemiyorum sanıyordum. İlk bölümde güzeldi. Sağ olun, iyi de bir tepki göstermişsiniz. Kazalım.
Heh. Ha, oradan şey mi alacağız?
Ha, vuralım yere.
Tamam. Ben oraya alamıyorum galiba. İşe almamışım.
Orak işi almamış mısın? <laughs> Lan git işini al, yürü git. <laughs> Allah'ım ya. Ben bize solda bir yer yapıyorum, tamam mı? Ben çünkü çok düzen sevmiyorum. Şöyle kendimize ayrı bir yol yapacağım. Biz buradan kaza kaza gidelim.
Aa ben ora kaldım şimdi ama şu an evet şu ileriden hasat yapacağım.
Orak <laughs> git oradan. Aa, orada beleş yer varmış lan. Orakla gelin, orada toplanacak bir şey var mı?
Var var, burası valla doluyor.
Tamam, ilk önce oraktan toplayalım o zaman. Ondan sonra nehre gidelim, su alalım, suyu da dökelim. Bu köyde niye o kadar az insan var ya? Normalde serverda şu an 150 kişi var.
Yani
Aa, burada da atıyorum yürürken atletizm özelliği gelişebiliyormuş. Burada da o özellikler gelişiyor.
kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah. Yine beleşe gidiyorsun ha.
Ya abi ne beleşi ya. O kadar
Hayatım beleş ya, bırak ya. Hayatım beleş ya.
emek.
Öyle geliyoruz buraya. Tak yerleştiriyoruz. Şöyle evet, gördüğünüz gibi nasıl da yerleştiriyorum bak. Sonra geliyoruz bu dayımıza. 100 dinar daha. Yalnız iyi para kazandık. <laughs> Yani iyi para yapıyoruz.
Evet, bir çuval 100 dinar.
Yani temiz para. O zaman şimdi bir sulama yapalım.
Tamam ben de şunu bırakayım. Yapalım sulama.
Çünkü herkes beleşçi yani, baksana herkes toplama peşinde yani. Kocaman bir alan yapılmış şuraya, sulayan yok.
Evet o
Bu arada bu bölüm hedefimiz üstümüze başımıza bir şeyler alıp en azından bir kılıç alalım elimize. <laughs> En azından onu yapalım yani bir. Çapulcularla birlikte mevzuya girelim, onu istiyorum.
bir
Yani co-op'u bir yaşayalım.
ben at istiyorum, at.
At mı istiyorsun? Sen çok şey istiyorsun. At 400-500 dinar vardır, bilmiyorum da yani. Farklı şeye gidip Suyumuzu da topladık. Farklı köye gidip farklı görev alma olayı var mı? Onu merak ediyorum.
Bilmem.
Neyse bakıp bir test edeceğiz. <laughs> Göreceğiz.
<laughs> Koşuyorum.
Ay maşallah. Tam bir işçi emekçi modu ya. Zaten Warband işçi modunu da çok sevmişti kanaldakiler. Bu arada suyu ben inatla şeye sokmaya çalışıyorum ya. İçeri sokmaya çalışıyorum.
Galiba bunları sulayacağız. Ready for plant. Heh, suladım ben bunu.
Aynen.
Evet, bunları da suladım.
Oh. Ben sırayla bunları şey yapıyorum. Peki hangi sürede oluyor ki bunlar?
Bilmem, olur herhalde hemen.
Ama biz bir dakika sulamadan da para alacağız ha. Gel bakalım sulamadan bize para veriyordu değil mi?
Evet.
Sulama da 15 miydi? Ne kadardı? 17 miydi?
Bize paramızı ver lan.
Aa.
Aa, vermiyor. De elimizde gidelim.
<laughs> Elimizde gidelim. Yaptığımızı görsün. Gel elimizde gidelim.
<laughs> Aynen. Bak. Yo, yine vermiyor.
Allah Allah. Ama senin oğlum bak suya niye para vermiyor? O zaman niye sulamaya para gösteriyor orada? Bir de ikisini birlikte veriyormuş şimdi.
Bu benim benim benim.
Aynı anda yaptık, ne olacak şimdi?
<laughs> İkimiz de alabiliyormuşuz, güzel.
O zaman bundan sonra her şeyi birlikte yapalım ki.
Yo, sana verdi galiba. Benim çuvalım neden boş?
Aa dikme diyor.
Dur.
Dikme yapacağız. Gel gel.
Aa, nasıl yapacağız onu? Şunları bırakalım.
Onları bir elimizle oynuyoruz burada da yani bırakmıyoruz. Ne şekil yapıyorsun bunu?
Lan bırak lan.
Tamam buraya teker teker suluyoruz abi biz. Baksana bunlarınki oluyor. Gel şuna bir takip edelim ya.
Aa bak dikiyor abi, dikiyor, görüyor musun? Aa, dikti.
Nasıl dikiyor? Evet.
Hayır. Hayır.
Ya o tohum var oğlum bunda, gel.
<laughs> Aa dur, benim kovayı bırakmam lazım. Ha, aldım. Tamam.
Allah'ın kanseri hayır diyor. Aa bak ekinlere bastım. Bak şimdi kardeşim buraya geliyorsun. Ekiyorsun böyle tohumları koyuyorsun.
Aa, ne güzel çıktı.
Ya bak tek sefer tek attım. Şöyle sırayla yapalım.
Dur hemen.
Burası hepsi bizim bak. Bunların hepsi benim. Hepsi bizim. <laughs> Benim dedim. Allah söyletti.
Bunlar bizim komutanım.
Oğlum ben neden insanların burada olmadığını anladım ha. Herkes uzaklara gidiyor, orada kendi kendine yapıyor, kendi kendine topluyor. Bak diğer eleman gelmiyor da bu piç toplayacak bak.
Evet.
Bu piç çok <laughs> sinirim bozuyor benim.
Çapa aldı. Şu an çapa aldı. Vallahi şüpheli.
Oğlum ben işimde gücümde sürekli arkamda görüyorum seni. Bak yürü git başka yerde yap ya işini.
Ya ne yapayım? Dikilecek yer var. Abi şunlar beleşe konmasın, ondan korkuyorum ben ya.
Aynen. O yüzden ne yapacağız biliyor musun? Bak taktiğimiz şu.
Ne yapacağız? Ben burada dikileyim bekleyeyim böyle.
Aynen.
Korkuluk.
Sen dikileceksin, bekleyeceksin. Ben suyu koyduğum anda toplayacaksın. Sonra sen gideceksin, ben toplayacağım.
Tamam. Hatta ben gideyim şu adamın bak toplanacak şeyleri var. Onları çalayım bak.
Oğlum öyle yok yok yapma, boşver boşver. Onlar da bize yapar. Taktiğimizi yapalım. Sen git bizim mekana.
Ben bekliyorum orada.
Ben şimdi suyu alıyorum.
Böylece sen suculuk yapacaksın, ben toplayıcılık.
Oh. İnşallah bunu yaptığımızda çıkıyordur direkt.
İnşallah.
Olmadı bu.
Bakalım. Sulayabiliyor mu peki?
Suluyorum da. Ya bu biraz bekleyecek mi yine?
Biraz bekleyecek galiba.
Bunlar şu anda herhalde biraz duracak. Ondan sonra olacak. Öyle sanıyorum.
Burada çapacı bir adam çalabilir.
Burada kimse kimsenin emeğine göz koymuyor galiba. Yani inşallah öyledir.
Ne güzel, huzurlu bir yer ya.
Ay aslanım haydi bakalım. Ay yanlış adama sesleniyormuşum. Ay gel bakalım.
Eh,
Bizimkiler büyümedi, şu eleman bekliyor. Ben tırsıyorum bak bu tiplerden.
de şüpheli şüpheli abi belki.
Şu yaptıklarımıza dökelim de bir daha diğerlerini beklemeyelim ya.
Evet evet. Aa oldu oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Oo! Al al ora al, ora al, al al ora al.
Koşu. Vallahi kendi büyüdü. Ben geldim zaten sarı olmuştu, büyümüştü.
Aa, bir tane daha çıktı, bir tane daha çıktı. Dur alıyorum ben de onu. Oğlum bunlar çıkıyor lan yavaştan. Oo süper. Vay be. İşte emek. Bunlara bir daha su vermemiz gerekiyor baksana.
Çalışacağız abi, çalışacağız.
Neyse sadece milletinkini toplamadık. Kendi emeğimizle de bir şeyler yaptık bak, hoş.
Para vermedi. Aa.
Oğlum ilk önce bırakman lazım ya buraya.
Aa unuttum ben onu yine ya. Of sürekli öyle gidiyor benim şeyler, topladıklarım.
Adam diyor ki birader depoya koymamışsın, geliyorsun istiyorsun.
Tekrar bir su şey yapalım.
Aa 104 diyor bak. Şey olduğu için adam şuna bakıyor. Topladığımız şeyde ne kadar emeğimiz var. Eğer sağlam emek yaparsak ona.
Tekrar sulayalım abi gel.
Bu mantığı şimdi anladım ya. Tamam, sulama, dikme, hani ne kadarını yapıyorsun ona göre bir parçadan bu kadar alacaksın diyor. Aslında çok iyi para.
Güzel mantık.
Aynen aynen.
Evet.
Ben suyu halletmeye gidiyorum. Bu arada diğerlerinin bayağı var. Tam çıkarken hepsini toplasak mı be? Ama puşluk yapmıyorlar bak.
Orada yetişmiş abi, ne güzel bak, görüyor musun?
Aa, şimdi yaparsak bizden çalarlar çıkışta belki.
Tam da çalınabilir.
Ama yok ya, bu güzel dünyayı lekeleyesim gelmiyor. Ama bir yandan da I'm sorry guys.
Selamünaleyküm.
I'm sorry.
<laughs>
I'm sorry ha. Hepimiz kardeşiz.
Yani bunlar bizim de sayılır yani.
Mezara mı götüreceksin kardeşim ya?
Dolu.
Oh.
Abi bizimki de yetişmiş aslında abi. Yani boşa çaldık bir tane.
Kaç tane yetişmiş bizde?
Bir tane etmez.
Hadi bir tanesini de helal ediyoruz be. Bir tanesini de onlar alsın.
Aynen siz alın.
<laughs> Bu parayı alıp biz gidelim artık, yeter.
Şunu bırakayım bak, yine az daha adama gidip bir şey yapıyordum. Mundar ediyordum.
Bunların yarısında bizim emeğimiz var, o yüzden 200 bekliyorum. Sen ne kadar aldın?
Vallahi ben bayağı doldurdum. Bir de kendi emek verdiğim şeyler var. 30.
Oo, 283 geldi bana da.
Bana 230 verdi.
Demek ki sen daha az emek vermişsin. Hadi gidelim buradan.
Ha, gidelim.
Harikayız. Harika bir çiftçilik yaptık gerçekten. Elimize sağlık. Sen de mi oynamak istiyorsun?
Hayır.
Sen de mi oyun istiyorsun? Gel.
Hayır lan. Neredesin abi?
Sende 593, bende 717 var. Lan nereye gidiyorsun?
Aha buldum seni.
Gel. <laughs> Kıyamam sana. Şimdi bak şehre gidiyoruz. Şehirden biraz adam toplayalım. Biraz da üstümüze başımıza bir şey alalım.
Tamam.
Yani 2-3 adam toplayalım. Bir de üstümüze bir şey alalım. Ondan sonra birlikte çapulculara saldıralım.
Aynen.
Oha!
9 deniz yanmadı.
Bir şey diyeceğim, sana saldırabiliyor muyum ya? Dur bakayım. Aa yok, saldıramıyorum yine.
Hayırdır.
Aslında bir dakika, kuzey topraklarına gitsek oradan alsak var ya. Ama kuzey toprakları da uzak kalır şimdi.
Çok uzak abi.
Aa ben de adam alayım. Bunlar senin adamın mı?
Vallahi ben almadım ama alıyorum.
Lan nereye gidiyor bunlar?
Aldım, kaçıyor bunlar. Beğenmediler bizi.
Aha bunları da ben aldım. Oğlum bu aldıklarımız <laughs> şehrin içinde bizi bekleyecek herhalde.
Herhalde kampa gidiyorlar bize.
İnsan gelir bir yoldaşlık yapar, birlikte yürürüz falan ya.
Şehre girelim o zaman hadi.
Aha şehre girelim. Biz niye şehrin böyle en uca yerlerinden dolaşıyoruz ki?
Bilmiyorum ki, ben de seni takip ediyorum.
İyi bak, toplamda kaç 6 asker olduk. Bir mevzu yaparız çapulcularla. Zaten Bu co-op'un asıl olayı da o.
Parası.
Bak mesela bir tane alabiliriz.
Ben almayacağım.
Ha, 80 gold'dan bir şey olmaz, onu alalım.
Abi sen bizi nerelere getiriyorsun? Hadi gel bari oturup dinlenelim ya.
Yumurta mı soğan mı bu ya? Taktiğimiz şu. Toplamda 6 asker var. Çapulculara saldıracağız. Ondan sonra bir de kaleye gideceğiz. 12 kalesine gideceğiz.
Tamam.
Çünkü 12 kalesinde bir görev vardı. O görev bakalım bu güncellemeyle birlikte gelmiş mi?
Öyle diyorsun.
Ha, bu eleman Artisan.
Tamam.
Artisan'la bir konuşalım. Good afternoon. Oha, bunları verecekmişiz. 675 verecekmiş. Belki çapulculardan toplarız ya. Alalım görevi. Oha, baksana.
Herkes at var ya. Ne güzel.
Kendimi soylu gören köle gibi hissediyorum. Şuraya bak, tiplere bak. Aa, kolyesi falan da var lan. <laughs> Böyle bir şey alınıyor muydu?
Abi kendine gel abi bırak. Yani.
Sen kendine neler yaptın böyle ya? Aa, bu da kendini gelinlikle sarmış.
Abi bu şehirde bir şey var abi.
Hah, trader.
Ya
Allah belanızı versin. O kapatmış orospu göremedik. Oğlum burada niye bikinili kız var ya? Bu ne saçma sapan bir ortam.
100 dinara ne alınabilir? Arkadaş
Oha. Yaşlı yük beygiri 3000 diyor. Yani diyor köpek gibi çalış diyor.
400
İşin ne diyor sana.
400 dinarla Karadya'da bir gün geçirmek.
Aa, harbiden lan. <laughs> Video başlığını buldum Eren. Yiyecek yok değil mi?
Ne?
Yiyecek almıyoruz.
Taş atacağım herhalde ben. Taş var 100 dinara. O da 100 dinar. Taşa niye 100 dinar veriyorum ben?
Yokla bıçak var. 150'ye falan bıçak var. 225'e bıçak var.
Tamam bıçak alayım bari.
Dur bakalım, naçak falan da var lan, bıçak alma hemen. Kuzey yuvarlak kalkan 999.999 dinar.
Ne?
Ben bir başlık aldım.
Ben
Kafa zırhına 6 veriyor.
100 dinar bıraktım. Ne olur ne olmaz. Gürz al abi. Bak orada çivili gürz yazar. Onu al. Ben onu aldım.
Bir tane tahta çekicim var, bir tane çivili gürcü, bir tane de başlık aldım. 2 gün içinde bitiyormuş mesela bu kargolar. Kargo olayını bize bir söyleyin arkadaşlar ya. Elimizdeki bir şey oraya götürüyoruz diye düşünüyorum ben.
O da olabilir mesela. Bu kargoyu alıp orada o fiyata satacağız. Bence
Acaba şey olabilir bak. 936'ya alıyoruz ya, orada 936'ya koyup bir de 561 ekstradan kazanıyor olabiliriz.
neredesin? Ben şehirden çıktım. Tek başıma deli gibi yürüyorum abi. Bul beni.
4 kişi olduk be. Sen 3 kişi, 7 kişi.
7 kişiyiz.
Hadi gel bir mevzu yapalım. Nereye doğru yapalım? Kuzey topraklarına doğru yanaşalım biraz ya. Bayağı yavaş <laughs> gidiyoruz yani, süper.
<laughs>
Eğer kardeşlerimiz yeni bir bölüm isterse biz sonraki bölüm, hani video dışında arkadaşlar ev yaptım falan videoları gibi. Biz de <laughs> video dışında köyden bir şeyler toplarız.
Yok giremiyoruz.
Giremiyoruz zaten. Onun kalesinde bir görev vardı, onu işte bir türlü yapamıyoruz ya. Poros'ta bir görev işareti çıkıyor. Niye?
Evet bende de çıkıyor. Görev mi yapacağız acaba?
Zaman olayını çok beğendim ya oyunda. Aa, 18 kazanmışız.
Aa para verdi. Ben 12 verdi bana.
Kim verdi? 18 verdi bana da. Niye? Nereye?
Yeter ya verdiği para da 12 dinar. Ben atlayacağım. İntihar edeceğim.
<laughs> Gel şuraya. İşimiz gücümüz var.
Atlarım vallahi atlarım. Atlayacağım. Hiçbir şey olmadı.
Ya. Oğlum orta çağ bu, orta çağ. Sürünerek öleceksin. Mesela buradaki adam alım fiyatlarına bakalım. Burada da aynı mı acaba? Aynen aynı. Şehirden şehre değişiyor ve bu şehir daha kazık. Ya benim... Ah gel. Alır mıyız?
Aha. Alırız alırız. Abi ben kendime güvenmiyorum. Abi benim kılıcım yok.
Oğlum bir dakika lan.
<laughs> Kılıcım yok.
Lan kılıçları almadan girmişiz.
Ay.
Aa!
<laughs> Abi ölenlerin şeyini yapacağız.
Geri çekilelim mi? Dur dur. Geri çekilelim.
Ölenlerin şeyini alacağız hadi. Gel abi anca beraber kanca beraber.
Abi.
Nerede? Nerede?
Sen çıktın. <laughs> Çıktın mı?
Lan yerde alamıyorum.
Alan ben de alamıyorum.
Oğlum nerede, niye alamıyorum ben? Vurma, vurma.
Abi <laughs> ölüyoruz. Oo geldi reis geldi.
Yine bizim <laughs> elimizde bir şey yok. Dur biz de katkı sağlayalım gel.
Abi gel yumruk. <laughs> Yumrukta da gel. 3-3 vuruyorum ben.
Oo yaşasın, kazandık. 36 dinar kazanmışız.
Kazandık ya. Kolaydı. Bana 6 verdi. Niye hep sana fazla veriyor?
Aa, kapşon verdi. Allah'ım sana şükür olsun. Bir mevzuya daha girelim. Bu sefer <laughs> elimize bir şey alalım ama.
Aynen. Aa 4 çapulcu var. Gel keseriz abi.
Savaşlarda dikkat edin diyor. Lan canına bak, canına nereye kesiyorsun? Gel şuraya.
Aa 2 tane var.
Canımız yok. Ben de geliyorum.
Herhalde diğer tur biz gideceğiz. Aha.
Evet. Oğlum canım yok benim.
Hazır mısın abi? Benim de yok.
Hazırım da canım yok.
Bir şey olmaz. PS attım.
Canım yok ama yine de almaya devam ediyorum.
Tamam tamam alıyoruz alıyoruz. Kolay.
Alıyoruz mu?
Evet.
Eren sen misin lan o? Kaç takımdayız?
Aa sen bana mı? Hayır sıkma. Aa.
<laughs> Kazandık.
Ya.
Ya Eren yan. 150 kazandık. Güzel.
Hem botlarla hem de şeylerle herhalde.
Aynen, insan olursa insan, insan yoksa bot. Güzel. Ama bak değiştirmişler bu turnuva olayını.
Aa yine öldüm ya.
Ayrıca bu dayının fesi var. Kıyamam. Yerim. Hadi girelim.
Heh.
Ah, benim de canım az ya.
Gel gel gel.
Sıkıntı.
Allahu Ekber.
Bir şey değil mi? Burada beklerken de canımız artıyor ha. Zaman geçiyor ya aynı zamanda.
Ya şu Ajax hep beni öldürüp duruyor ya.
İşte böyle. Oğlum burada çok güzel para kazanılıyor lan. Süper.
Biz neden sen aynı takıma düşemiyoruz? Ben hiç kazanamadım şu an.
Gel bir daha girelim. İki oyuncu aynı takıma atmıyor herhalde hepsi şey olunca.
Aha teke tek. Ben korkarım.
Gürzle geliyorum. Eren sen misin lan?
Hayır. <laughs> Öldüm ben yine.
Ben de öldüm. <laughs>
Bıktım bıktım.
Gel bir daha girelim.
Tek tek
Oğlum çok güzelmiş bu. İyi de para kazandırıyor.
bağımlı yapıyor.
Hangisi alır sence? Derken.
Şu Ajax var ya çok iyi oynuyor Ajax. Ben online takımda olmak istiyorum.
Hadi aslanım, güveniyorum sana. Ben destekliyorum seni.
İkisi de bana geliyor. Şunlar bir abi.
Sarıya sıkış biraz daha. Dur. Heh heh.
Heh.
Arkala.
Şu lan ya şu Ajax çok iyi oynuyor.
Bekle.
Ben korkuyorum bunu.
Hayır hayır, sen daha iyisin. Sen daha iyisin, güveniyorum ben sana. Hadi bir tane vurdun.
Vurdum bir tane.
Güzel güzel. Devam devam. Al onu. Almadan gelme.
Aa, of ya.
Yapma. Ajax diğerleri de gelse de bir topluca herkes oyuncu olsa falan.
Ha yine kendi gürzüme. Neredesin? Şu mavili sen misin?
Evet. Arkadakini keselim.
Abi, şu, gel arkadakini kesek.
Dur bir sona kalalım.
Aynen aynen.
<laughs> Arkadakini kesek aynen.
<laughs> Bıktım ya.
Ben senin intikamını aldım kardeşim.
Ya tokat manyağı oldum ben.
Ajax mı bu yine?
Bakayım yok. Ajax zenci olan. Siyahi abimiz.
Abi azıcık bana para versene ya. Ben hiç para kazanamadım.
Allah kardeşim. Hiç para kazanamadın mı?
Hayır.
Tamam hadi senden sonra kalırsak salacağım.
Aha yine öldüm. Bot öldürdü. O kat da öldürdü.
Lan ben giremedim oyuna ya. Çok çabuk başladı.
Burada çok iyi para kasarız.
Aynen aynen. Biz boşuna amellik yapıyormuşuz kardeşim.
Artık
Bundan sonra ticaretimiz belli.
harbiden köyde çalışmak yok. Aynen.
Her türlü işi yaptık. Yapmadık demeyiz.
Neredesin?
Vallahi neredeyim? Kapışmadayım şu an.
Ya yine tek kalacağım ya. Of bıktım ya.
Sen beyaz mısın?
Ya <laughs>
Ya Allah'ım ya Rabbim.
benim takım var ya hep kötü ya.
Biz niye birlikte başlamıyoruz hiç ya? Neredesin sen? Hangi renksin?
Ne? Mavi.
Mavi. Mavi sen misin? Ben pembeyim.
Ha, gördüm seni, gel buna dalalım. Herkes tek gibi.
Aynen.
Ben para kazanmak istiyorum artık.
Senin için alacağım kardeşim.
Helal be. Adam be.
Bir dahakine bir sona biz kalsak keşke.
Aynen. Aa soktun ona. Helal be.
Evet aslanım, el salla. Sona kalıyoruz, sana para kazandırıyoruz. Taktiğimiz bu.
Tamam. Ok atacak, öleceğim direkt şimdi.
Bu eleman kim ya? Sen misin?
Sen hangi renksin? Sen yine pembe misin?
Hı hı.
Ha gördüm seni. Beyaz bana dalıyor.
Tamam, bu düştü. Beyaz, sen turuncu musun?
Aynen. Abi al şunu lütfen.
Tamam tamam.
Korkuyorum. Aha gel gel.
Aslanım benim.
Seni öldüreyim abi.
Gel harakiri yapalım. <laughs>
<laughs> Artık para kazanmak istiyorum. Dur sakın vurma ha, ölürüm.
Dur.
Tek vuruşunu öldürürüm, canım çok az. Ben seni öldüreceğim.
Ayıp lan, öyle vurulur mu abi ya?
İşte. <laughs> 250 dinar aldım. Oh.
<laughs> Kaç aldın?
150.
Güzel, 250 din sandım ya. Bir de hani normal aranından da çok kazandırıyor ya normal single'dakinden. İnsanın bir hoşuna gidiyor.
Oy çok güzel vurdu.
Aslanım benim. Hangisisin sen? Hadi.
Gel lan buraya.
Hadi kazan onu. Ye onu.
Aa ipiden yerden cirit topluyor.
Yapay zekaya bakın.
Aa, aa.
Aslanım.
Kesebilir miyiz?
Gel orman hayatı. Aa, orman hayatı da bizi. Orman hayatı sıkıntı ya. Çapulcu bulalım biz. Bak normal single'daki gibi değil. Bunlar bizi şey yapar.
Abi geliyor.
Gel gel şu 4 tane saldıralım.
4 çapıcı var.
Aynen.
Aynen.
Oğlum bunun hepsi saldıracak. Gel gel. Şuraya gel. <laughs> Uzaklaş oradan.
Aa, gel buraya.
Uzaklaş.
<laughs> Ne oluyor?
Burada bize bir şeyler.
Aa girdim. Geçmiş olsun.
Oh, aldık elimize gürzleri, çekişleri. Yiğitlerim. <laughs> Taktiğimiz yok.
Abi adamını saldırt, benimki ölecek.
Tamam. Oğlum taktik. Herkes ona yüklenecek. Bize geleceğiz. Hop, killerimizi alacağız.
Aynen aynen. Öl bakayım. Aynen.
Vur vur vur. Helal be.
Evet.
He.
Aa! Yalnız güzel zafer.
İşte bu.
Kaybımız da yok. Oh.
Aynen aynen, temiz zafer.
Yine zaferle ayrıldık. Öncekinde hiçbir şey yapmamıştık.
Aa, demirci çekici verdi. Bunları satabilir miyiz? Orman haydutu geliyor. Aa, sana da.
Çık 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 çık. <laughs>
Ben girdim ki. Sakın şey yapma, gel benimle gel. Girdim ben.
Sen girdin, ben de girdim otomatik.
Mecbur.
Mevzulardan mevzulara, evet. Gelsin yiğitler o zaman.
Orman haydudundan iyi şey yaparız.
Çağır yiğitleri. Bizimkiler bir şey fırlatamıyor değil mi bu arada?
Tamam. Allah, ok atıyorlar.
Bak dağılsın öyle saldırsın.
Yakın.
Amına koyayım, ne oldu?
Geçmiş olsun.
Harbiden geçmiş olsun.
Ben varım. Yiğit der. Sizin komutanınız ölse bile ben varım.
Dağıl diyecektim. Ok sıkıyorlar ya. Dağılıp saldıracaktım da. Oğlum çok kötüler lan.
Allah, bunların hepsi ölüyor.
Oo, bizimki güzel aldı. Hadi devam. Devam.
Aa, aa, bittik.
Devam. Devam. Hadi geçmiş olsun. Oğlum oyun sürekli devam ediyor ya.
Esir olmayız inşallah.
Şey yapamadık.
Evet.
Çıkamadık bir türlü.
Param duruyor en azından. Param duruyor. Envanterime bakayım. Envanterim de duruyor, güzel.
Evet canlar, videomuz bu şekilde. Siz de devamını isterseniz bize iletirsiniz aşağıdan. Zaten modla ilgili de konuşabiliriz. Hatta Discord'a gelin, Discord'da birlikte de oynayabiliriz. Kendinize iyi bakın şimdilik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Eyvallah Eren'im.